Aşağı hazır. Koş abi, aşağı koş. En arkada aşağı koş. Koş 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 koş. Koş.
Adamlar direkt bana geliyor.
Kürdeyim.
Düştü.
Koş koş mage koş.
Kürdeyim.
Kör kör.
Bizim magenin kafasına dön bir tur abi. Kafana bas.
Tekini aldım Can. Aldım.
Kür lazım.
Hemen mage önde mage koş mage.
Kürdeyim Eren.
Eren onlar da kör.
Staff'ta.
Mage devam et. Önde mage hadi. Kovala mage tut.
Kürdeyim.
Aleyna tilki, Aleyna tilki.
Tekne can kafasına koş abi, kafasına bir tut. Bas güvey boşa.
Aldım bir tek daha. Aldım kür.
Attım o hemen koş mage.
Yıkıldılar.
Koş koş koş.
Boro, Boro tarafında aynen.
Staff'tayım, staff'tayım. Eren körler. Staff'tayım.
Gel. Kör tarafı.
Şimdi Çin'e Çin'e sat. Vurma mage, mage torment.
Kürdeyim.
Attım da top on K'yı. Hemen bak bak hadi. Attım da Mayıs'ıma gelin. Devam et.
Kürdeyim.
Staff'tayım.
Devam et devam et. Kes sırası. Öyle staffını. Bir daha mage.
Staff'tayım.
Hemen koş.
Öyle yanında yanında yanında.
C B staff'tayım parti başkanına.
Yanında.
Aldım ben.
Kaldıramaz, kaldıramaz. Öldü.
Kaldırmadı, kaldırmadı.
Respawn attı, respawn attı.
Kes daha kes. Kes daha C C'sini.
B B S
Gece mi mage mi?
Devam devam ya.
Parti başkanı, parti başkanı kalmadı.
Az ben varım aman ya.
Düştü düştü düştü.
Can aldım.
Respawn attı, respawn attı, respawn attı.
Can çok uzaksın. Aldım onu.
Kaldırdı, kaldırdı.
Mage'deyim Motorix.
Kürdeyim.
O, o mage değil, C C bu. Git bundan.
Bol tarafına at.
Aldım onu. Geldi kür.
Bana geldiler, tutarsın.
Kürdeyim bir daha. Uzaklaşma.
İçindeyim.
Ben tek aldım Can.
Staff'tayım.
Kürdeyim. Kürdeyim.
Blink attı, blink yok. Bol tarafında tek. Bol
Aldım kürünü.
Gel gel.
Kürdeyim.
İçindeyim.
Aldım onu.
Öldü.
Bol tarafına koş koş koş.
Staff'tayım, B B'ye staff'tayım ki boyayamasın.
Öldü öldü öldü.
Düştü.
Can tekini alıyorum.
Staff'tayım orada.
bin dokuz yüz yirmideyim ben Can'a.
Tonladı. Tonladı.
Küçük.
Nereye gitmiyorum?
Dön kardeşim şimdi sağına doğru, bas sağına doğru. En sağına Google sağına Google koş. Süper atma Google'si. Haydi. Ortada Atma hemen.
Kürdeyim Eren. Staff'tayım.
Hemen sağına bak. Guttes. Haşı var. Dön haşı var. O tam yolda koş da bunu attım. En sağda. Haşı adam. Magesi var çocuk. Atak abi desat atak. Desat desat. Bu mage mayısı.
Tek yiyecek mage bu arada. Lan! Öldü. Z bas Z tek Z. Kalkıyor, respawnla kalkıyor ya. iki saattir çocuk.
Kürdüm. Kür. Evet.
Tamam magi yazı bana. Dön magi, dön magi dön magi. Dön magi. Haydi bir daha başlattım.
Attım kürdüm.
Sana kafanı C C'si hazır. Gitti o. Dön parti dön. Oyna devam et. Oyna parti.
Uzak alacağım seni.
Atakan deskendi bana at. Gel C C Tomer.
Kür.
Çekemez.
Kürdüm gelecek.
Kapı
Attım o kaynak. Ramo sen çok dama geliyorsun ama. Kılıç mı basıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok.
Gel magi oyna magi attım magi. Bütün magi attım. Dozlar var gördün mü dozları? Şurada.
Kürdüm attım.
Koş dozları oyna abi. Dön kafana şimdi bas kafana.
Yok
Bana at. Ceset vurma geç.
Körler, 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 körler. Stafflayın, stafflayın.
Atamadım. Şimdi attım ben. Hava kalma gel. Ne kadar ettin amına koydum. Attım da
Sen B B'ye mi verdin?
Ee.
Ben ben de C C.
Dayanamaz abi şu adamın da ya.
Öldü.
Öldü.
En soldan geliyor.
Salak koyayım ya.
Sağ sağ otur.
Kürdüm. Devam et, devam et, devam et.
Attım adamın benim kaç tane sonra
At at at. Buna otur kalk.
Kes lan kes lan.
Resmen S C'si bitiyor resmen.
Kes kes kes. Respawn oluyor şu an. Kes. Kes kes bunu da kes. Respawn çekecek direkt. Kes kes. Kes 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 kes. Respawn çektirtme ona. Kes. Kes.
Bekle bir dakika kafası kalkacak
Bir kalk.
Attılar lan orospu çocuğu respawn atıp duruyor ya.
En sağda kutuya bak. En sağda kutuya. Oyna da bu oyna kutuya vuracaklar.
Kürdüm.
Berserker'ını sil.
Kafanı tutmaz. O da vuracak.
Kürdüm.
Staff'tayım.
Mage, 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 mage.
Can çıktım sana çık götür.
Bak, bak.
Kürdüm aldım.
Blink yok, blink yok, blink yok.
On K attım sana.
Düştü düştü. Solda solda solda.
Kaldırdı kaldırdı. On K.
Körler körler körler.
Kürdüm yere vuruyor yere vuruyor. Devam et devam et devam et.
Solda solda.
Göremedim, geliyorum, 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 geliyorum. Blink yok.
Can
Gel en sağda, en sağda, en sağda.
Kürdüm yere vuruyor. Attım on K'sını.
Düşecek bak, bu çiftlemedi galiba.
Yok çiftlemedi zaten.
Kanka on K lazım. Attım teklisini. Kürdüm.
Staff'a giriyor, koş koş.
on K attım.
Kürleri yok, kürleri yok.
Cana tekli. Kürdüm on K lazım kanka.
Ona.
Kür.
Ölecek ya.
Attım on K. Bunu attım on K. on K, on K.
Sıkayım sıkayım.
Attım tekli hocam. Devam et devam et devam et. Attım on K.
Scream'li.
Can tuttum bu da. Kürdeyim yere vuruyorum.
Blink attı.
En arka, en arka, en arka, en arka.
Tuttum.
Kürdeyim.
Tıklayamadım amına.
Çile geleyim.
Ben de tıklayamadım.
Çilin orada.
Kürünü aldım.
Gel, gel.
Attım tekli, sıkıntı yok. Kürdeyim. Kür. Ha, tamam tamam sıkıntı yok. Kürdeyim. Cana tekli. on K attım kanka. Kürdeyim.
Ah lan düşüyor lan.
Cana bir tekli attım. on K lazım. Kürdeyim.
Düştü, düştü, düştü.
Z'deki.
Bir on K attım.
Samet beni tut, staff'tayım.
Tutun tutun kanka sen devam et.
Staff'tayım staff'tayım.
R'deyim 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 ben.
Öldü. Öldü öldü.
Anladı ki.
Attım tekli attım can devam et.
Respawn.
O da respawn bakar. Ben, ben pot, pot alıyorum. Pot alıyorum. Pot alıyorum.
Kürdeyim kürdeyim.
Ton atma sakın. Ton mu attın?
Ton attım, bekle. Çek, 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 çek.
Yok
Vardı ya.
Attım teklisini kanka.
Çek, çek.
Kürdeyim.
V I P'de var. Şifresi dört tane bir.
on K attım.
Neredeyiz?
dört dakika ölüyor.
Kürdeyim Tamam. Tamam tamam.
Bir daha attım bir daha Mayıs'ı. Koş
Kürdeyim kanka.
Link attı.
on K lazım.
Help.
İyi bir amına
Bir link attım, bir link attım.
Kürdeyim. Sıkıntı yok.
Bir linkim yok ona göre.
Kürdeyim.
Tekini attım.
Blink attı.
Linki yok.
Kür.
Kafana bas bana bak. Attım topu kaydan. Ya koş bakayım, koş bir daha.
Hafta.
Ben tuttum seni.
Gel içeride içeride içeride.
İçeride.
Attım on K'sını.
Burayı boşalttı.
on K lazım. Attım teksini yere vuruyor kür. Devam et. Attım. Attım son tekrar.
Öldü. Yanındaki yanındaki. Yanındaki.
Can attım on K'ya.
Tamam Şamaloğlu.
Hadi.
Balon balon.
Undo tut, undo hazır, undo. Undo hazır.
Tamam, kılıç basmak yok, unutmayın.
Undo yok, koş abi, koş undo, undo Mayıs. Oyun undo.
Kürdeyim.
Kırdım yatak, düşme.
Kür.
Tekini attım hemen Mage, koş Mage, koş Mage, sen koş.
Attım onu, atma.
Tamam, oyna Mage'ye.
Kürdeyim.
Mage'nin attım da buff'ını abi.
Mage'deyim, Mage'deyim.
Mage'de bakma, devam et.
Kürdeyim.
Koy bir daha.
On K'nı attım.
Düştü.
Öldü öldü.
Parti başkanı olmayan.
Tutuyorum seni can tuttum.
Kaldırdı.
Kaldırdı.
Körler, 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 körler.
Yere vuruyor, yere vuruyor.
Attım o kadar düşmüyor bak.
Staftayım, staftayım.
Tamam tamam tamam.
Attım da.
Full staftayım.
Formatını attım da Mage'nin. Devam et, bir daha Mayıs'ını atma hadi.
Kürdeyim.
Kırdım yatak. Attım o kadar düşme.
Full staftayım, ölme sakın.
Düşmez düşmez.
Blink blink attı.
Can tuttum seni.
En arkada açık da, en
En arka.
Kürdeyim.
arkada açık.
Kürdeyim. At tamam.
Oyna devam et, attım şimdi. At, Mage, Mage, Mage bak. Oynama.
Mage'deyim şu an.
Kesene bir yem hadi. At.
Kürdeyim.
Can tekin attım.
Tamam kür.
Bir M mi?
Attım topu kay düşme sakın düşme.
Düşmez.
Format abi üstü. Bir daha Mayıs
Can tuttum seni.
Tekin attım can. Sıvı adam sıvı hadi hadi.
Burada on K attım önce lan. Kürdeyim.
Kafa geliyor.
Tamam düşme. Attım topu kay.
dokuz yüz altmış.
Bana beni tut.
Ben tutacağım tutacağım seni, devam et. Attım tekrar.
Kafama vurdursana bir tane T P
Vur vur.
Kürden.
vuracağım.
Dön kafana kafana tut. Bas kafana.
Attım on K. Yere vuruyor galiba. Kür.
Attım o kay. Koş Mage bak. Mage koş koş Mage koş koş. En arkada bak. En arkada.
Kürdeyim.
Attım Mayıs'ını.
Mage'deyim.
Kür kanka on K lazım.
Toplu on kan. Kırdım yatak.
Attım ya tekrar. Kürdeyim bir daha yere vuruyor.
Attım o kayı atak var. Bir daha koymadım kafası hadi.
Kürdeyim.
Devamlı bir yere gözünüz devamlı olsun. Bir daha Mayıs.
Devam et.
Parti başkanı olmayan debuff'ı.
Staftayım, staftayım.
Link yok.
Blink blink blink.
Link sıfır.
Attım tekrar. Kürdeyim ben. Yere vuruyor.
Tamam. Ben de adam başlıyorum.
Kitim, kitim.
Attım on K. Kürünü aldım.
Gel Mage oynama oynama koş.
Kürdeyim bir de.
En sağ bak. Mustafa hadi attım Mayıs hadi.
Mage'deyim, Mage'deyim.
Benim bir linkim var bir tane daha, sıkıntı yok.
Attım tekrar.
Tomet bir daha.
Kürdeyim.
Hayır düşme attım topu kay düş. Kaçma lan kaç kaçma. Koş.
on K attım ya. Kürdeyim kanka.
Hadi abi. Attım damayısını.
Attım tekmeci. Kürdeyim kanka, yere vuruyor.
Ben pasta full attım.
Kür.
Attım yoka. Abi canı kafasına bir tur dön. Kafasına bir tur bas.
Attım tekmeyi. Kür attım.
Es at, es at, es at, koş magide bak, koş. İçeri at.
Attım.
Meyli bak meyli.
İçeri at. Oyna.
Kürdeyim kanka.
Attım topu, kırış var, güç var, güç var, yok. Evet, devam et. Bir adamı fırlatma, adam, adamlar şu an stamat, stamat hadi.
Kür.
Can tekini attım.
Link at.
Doğru gel. En arkada, en arkada gel.
Çiftlemedi.
Kür lan.
Süper hadi.
Attım tek. Yere vuruyor, yere vuruyor. Kür.
Attım okayı. Yatak.
Kürdeyim. Attım kanka.
Abi bak link yok bak, çiftlemedi gel.
Staftayım yere vurdum.
Yere vuruyor.
Gel bir daha mage
Attım kanka. Devam et, devam et, devam et.
Staftayım.
Canı tuttum bir tur. on k atarsın. Kürdeyim. Attım on k ben bir tur. Kürdeyim. dokuz yüz altmış. Bot basın bir tur. on k attım.
Körü full staff'a geçtim bak.
Doldur artık.
Kürdeyim ben. Canı tuttum. Yere vuruyor kür.
Kafana bir tur dön abi şimdi, bir tur dön, tam bas kafana.
Kaçma.
Eren körler full magi oyna. Çiftledim de kör attım haberin olsun. Be beni tutarsın ben full staff'tayım.
Canı tuttum.
Yere vurduk tabii bir tur.
Kürdeyim.
Yok, attım ben şimdi, attım topu kay çıkma, mage kovalama, mage kovalama.
Kaçma, kaçma, kaçma.
Bas. Çabuk koş burada bak. Ataka bana eskender, ataka des bana, es koş. Mage
Can tuttum seni.
Haydi tek hadi.
Atamadım, atamadım.
Link gel en arka, en arka, en arka.
Bir daha on k attım.
altmış iki ile başlayayım.
Kürdeyim kanka. Kür. on k lazım.
Yakın geliyor.
Attım tekme. Kürdeyim, yere vuruyor.
Attım o kayı. Dön bütün de kafana şimdi.
Kür.
Bas abi kafana. Atamadım.
Körler full oynat.
Şimdi kafana bas. Çabuk koşma ya.
Attım.
Staff'tayım.
Kırdım kafana tak.
M on beş basmam lazım.
Attım tekme.
Kafamı dağıttır.
Kürdeyim. Kürdeyim canım.
Tamam bastım rahat.
Kaçma, kaçma, kaçma.
Kalise, kalise, kalise.
Tuttum can seni bir tur. Kürdeyim. Hı.
Öldü düştü. Düştü.
Attım on k. Can staff, can staff.
Staff'ta, staff'tayım. C C'ye staff'tayım.
Hadi lan hadi. Devam et. Vuramıyorsun abi. Vuramıyorsun. Hiç.
on kat kanka, on kat.
Vuramıyorsun.
Ben de raid'im, ben de raid'im, ben de raid'im. Raid'im, raid'im, raid'im.
Düştü. Öldü. At blok, at blok. Amma.